Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte korku oyunu oynuyoruz internetten. Şimdi oyuna direkt başlıyorum. Oyunun linkini altta vereceğim. Start diyoruz. Şu an video çekerken internet fena kasıyor. Space'e mi basalım? Bir şeyler yazıyor ama. İngilizcem olmadığı için okuyamıyorum. Şimdi biz yürümüyoruz şu an. Kendisi takılıyor öyle. Ne oldu lan? Ha. Sonunda biz yürüdük. Çok da fena kasmıyor öyle. Güzel. Şimdi şunları E ile alıyoruz. Şunları açacağız. Bir şey yokmuş. O zaman şunu da açıyorum. Şurada ne aldık bilmiyorum ama İnşallah sesim de geliyordur. Burayı nasıl açacağız acaba? Bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Yine kapı. Kapının ardından bir şey çıkacak. Ama benim anahtara ihtiyacımız var galiba. Evet. O anahtarları bulduğumuz zaman kapıları açabiliyoruz galiba. Anladığım kadarıyla ve bu kapı açık. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu lan? Neredeyiz? Girdik mi içeri? Ha, girmişiz. Aman tanrım. Oo. Güzel Photoshop bebeğim. Ama şimdi şunu açtık. Yok. Şunu açtık. Bundan bir şey çıkacak bence. Çıkmadı. Çok güzel. Burada bıyık var. Bıyık ne işe yarıyor? Anlayamadım. O bıyığı nasıl alacağız? Aldık. Aldık. Güzel. Bir anahtar daha. Bakıyorum. Bir şey yok galiba. Şimdi gideceğiz, orayı açacağız. Ya üf. Oyun hassasiyeti çok fazla. Evet. Açtık kapıyı. Aman tanrım, burası da neresi? Şurada bir şey var ama fazla da gidesim yok oraya. Bu ne? Oğlum İngilizcem olsa okurdum da okuyamıyorum ya. Anan. Kan. Allah bismillah.
Nerede? Ne yapacağız lan? Nerede o robot? Daha yine odaya biri girip çıktı da o yüzden sessiz oldu. Özür diliyorum. Ha, evet. Bıyık da. Ha, aldık onu da. Güzel. Yine şunu bir Türkçe'ye Onu! Kızım senin işin yok mu lan? Kız mı erkek mi? Bakayım. Oh shit. Şimdi bu burada dursun. Çıkma lan bir daha önüme. Abi bıyık da. Lan nereye kayboldu o bıyık? Evet bir şey. Lanet olsun, orada bir şey var. Yeşil yine bir tane daha. Şurayı açabiliyoruz mu? Anahtar var mıydı bizim de? Yokmuş demek. Ya biz bunu niye açamıyoruz? Neyse. Çok güzel gidiyoruz oradan. Ha şimdi anam. Ne yaptık? Anam açtık şunu. Güzel. Aşağıda tam olarak okuyan anam. Ya bir git Allah'ını seversen. Hakikaten korktum lan. Vallahi korktum lan. Oh. Oh, şimdi açabiliyoruz bunu. Yine açılmıyor bu. Şu an içimde çok kötü bir his var. Ben oyunun sesini biraz kısıyorum. Eyvah. Fena korktum lan. Oy. Oy. Şu an çok fena korkuyorum. Sabah olmasına rağmen çok fena korkuyorum. Şuradan bir şey çıkacak. Sesi azıcık daha kısayım da. Oy. Şu an ses sıfır. Hiç yok. Hiç gelmiyor hiçbir ses. Şurada bir şey mi var ya? Ev var. Oraya nasıl geçeceğiz? Ha geçtik lan, benim mantığıma sokayım ya. Evet güzel. Niye okuyamıyorum? Azıcık ses açayım hatta. O kadarca oyun tadı çıkmaz. Kısmak istiyorum, vazgeçtim. Evet.
Aa, güzel. Bak arkadan yine bir şey çıkacak. Kısayım sesini ha. Tamam güzel. Aa, çıktı valla. Oğlum iyi ki kapatmışım sesi lan. Şimdi güzel. İki tanesini indirdim. Kaldı bir iki tane daha. Ben buraya önceden geldim mi? Gelmedim. Bunları kırabiliyoruz mu? Şuradan havadan bakalım. Boxes. Box mu yani? Şurada şu tarafa doğru bir gidelim. Ya yine gelmiş bu ya. Gördükçe tiksiniyorum. Şimdi o tarafa gidiş yok. Aa, üçüncüsü. Güzel. Şimdi yine çıkar o bir yerlerden de. O yüzden oyunun sesini kapattım, hiç sıkıntı yok. Bu acaba 4 taneyi bulduktan sonra bir daha mı bulacağız ki bilmiyorum da. Anam. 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 Kesin bir şey çıkacak. Ha, çıktı. Geldiğimiz yere tekrar geldik. Hadi bulacağız bu sefer. Aha. O şey miydi lan o? O açamadığımız yer değil mi? Evet. Oğlum biz o tarafa gitmek için acaba hangi yolu kullanacağız? Hala aklım veremedi. Gidelim şöyle. Oğlum senin problemin mi var dostum? Problem, bana bunu açıkla. Her tarafta karşıma çıkıyorsun. Değişik değişik sesler çıkartıyorsun. Sonra gel görüşelim seninle. Problemin varsa gel görüşelim yani abin olarak. Bulamayacağım. Daha yeni fena sıçtım aldım. Ha, gidiyoruz. Nereye gidiyoruz acaba? Bilmiyorum, öyle dolaşıyorum vallahi. Oğlum gittiğim yerlere bir daha gitmek istemiyorum. Ama fakat bunu yapmamak elde değil. Yine çıktık aynı yere. Aha, buldum. Güzel. Çok güzel. Yine kan. Evet. Buldum mu? Açtık. Güzel. Ne diyor? Şimdi orayı açacağız galiba. Şuraya da bak. Kesin bir şeyler çıkacak. Bu bölümü burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Hemen tekrar edeceğim. Bu part 1'iydi. Görüşmek üzere.